MrKaraKal, MrKaraKal, MrKaraKal.
Oh la la. Aleykümselam Remzican. İsa hoş geldin. Ne haber? Sinan Cenk selamlar. Okey. Peki. Tamam, güzel. Güzel. Çok güzel. Şu kalpleri de alsaydık daha iyi olabilirdi. Tamam, şurayı almış olduk. Var mı şuraya yeşil indirebiliyor musun iki tane? Ya takılma. Fasulyeler de gidiyor. Lan oradan bir şey daha gitmesi lazım ama. Ulan be. Ulan be. Şunu nasıl alamadık arkadaş? Şurayı nasıl alamadık ya? Yes! Hadi oğlum, hadi oğlum, bekleme. Şu 128'i bir çarpabilir misin artık? Acaba? Bir tane binimiz olsa ekranda. Ya abi. Tamam, kırmızı şu 128'i çarpıyoruz. 256'mız var. Bir tane 256'mız var. Şurada bir 128 var. Olur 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 olur. Kırmızılar, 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 kırmızılar.
Ya şu kırmızıyı patlat şuradan be. Lan patlat da yeşil geliyordu be. Ya bak yeşiller yine gitmiyor. İnanılmaz. Bir tane kalp olsa kırmızılar gidecek. Ver lan. Ver lan. Adamsan verirsin lan. Adamsan verirsin. Adamsan verirsin lan. Bir tane lan. Bir tane lan. Bir tane lan. Abi. Oy, koyduk mu? Yes! <laughs> Yalnız şuradan bir tane koysak. Of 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 of, kaçanlara bak. Ulan bir tur daha be. Neyse güzeldi. Güzeldi güzeldi. Güzeldi. Normal bonus aldık he. Güzel. Olur olur. Ulan yalnız bak şu şuraya inse. Şu kalp yerine iki tane şundan olsa. Lan arkadaş. Hoş geldin. Aleykümselam. Field. Chesterfield. Chesterfield. Abi senin evde köpek mi var? Benim evde köpek yok ama bütün benim ev hariç her yerde köpek var. Bu mahallede, bu semtte. Oo, <laughs> koyduk. Pa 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 pa. Ulan süperdi yalnız. Şu iki tane üstte olsaydı. GG. Evet. Ben dedim 800 üstü olur dedim. Yani çok kötü oyunlardı ama bak işte bonus hunt böyle bir şey. Bak hala ediyor da. Ne dedim? 260.480, 772.000 oldu. Arda'nın gol iptal mi?
Misyoner deyince bir gülümseme mi geldi? Double. Volkan sen daha iyi bilirsin ama relaksiyon oyunları farmdan girince daha iyi ödüyor. Yok ya. Farmdan da girdik çok. Çok fazla bonus buy yapmak gerekiyor bence. Şuna da yetişseydim be. Bak şuna da neyse 2x aldık. Tamam sorun yok. Güzel. Şuraya bir 20x açsa 8000 dolar. 40x açsa 16.000 dolar. Biliyordum öyle bir şey olacağını, biliyor musunuz? Ya onu da yapmazsın ya. Düşündüğümü yapmazsın değil mi? Evet. Yapma yani zaten. Ya çarpan var. Bak sonda papaz var. Papaz mapaz açarsak içinden geçeriz. Anasını. Hey. Oo hadi lan. Ama nasıl yetişecek ki buraya? Ulan vursana şuraya. Git lan sola. Oh. Ulan. Ulan şunu da açsana lan. Oo. Ulan onu da açsa. Bak onu da açsa şunun var ya iki katı olabilirdi. Olur olur. Ha, şimdi artıdayız.
Oo! Turbo oynasın ya, bozmayacağım hiçbir şeyi. Aa, sola yetişmedi. Sola yetişmedi. Sola yetişmedi. Yapma be. At lan bir daha. At lan bir. Of. Ya. Abi yapmayın şunu ya. Lan oğlum. Aç oğlum premium'u. Aç oğlum premium'u. Aa, abi yapma şunu ama ya. Vur lan. Yes! Yes! <laughs> Amına kodumun oyunu. Yes! Yes! <laughs> İnanılmaz. Az verdi sanki. Niye öyle oldu? Bana az gibi geldi. Niye öyle oldu lan o 5000 dolar verdi? 5000 dolar az değil mi ya? 5000 dolar az değil mi abi? Ben sevindim de yani bir 15.000 dolar atar dedim orası ya. Çarpan 5'i almadı mı? Çarpan 5 vardı, onu almadı mı? Vay anasını ya. En yüksek kaç para kazandınız? Vallahi çok büyük paralar kazanmadık. Yani at yarışı böyle kazansan da yani 100 bin 200 bin kazansan da 500 bin olarak geri vereceğim bir şey. Tipik kumar yani. Yani bazı böyle tırnak içerisinde bazı cemiyetler bunun bir spor olduğunu söylüyorlar ama bence kumar yani. Yalnız şuraya bir tane koysak. Yap ulan şunu. Yap ulan şunu bari, buraya kadar getirdin. Yap şunu be oğlum. Fullümüz var. Olur olur olur. Ulan bir tane daha versene be. Oy. Tamam, bonus hunt net kar abi. Bonus hunt net kar abi, net kar. Zarar etmesi imkansız ya bu saatten sonra. At lan bir tane görelim be. <laughs> Güzel. Abi en hızlı gelen oyun buydu ya. En hızlı gelen oyuna bak. 5217 dolar ödedi ya. İnanılmaz. Harika. Net karız abi ya. Hiç sıkıntı olmaz bence. 2500 dolar dedik. Acil kazanır mısın? Çok isterim. Ama alacağız. Bir daha vur kızım. Ya zaten spinimiz kalmadı. Vur şurayı da geçelim be. He? Beceriksiz ya. Beceriksiz abi. Yine vuramadı. İnanılmaz. Tüh.
İki tane var şundan. Aç şunu bakayım iki tane ya. Vursana. Vursana. Bitti. Son spinde atmıyor. Bu oyunlar son spinde atmıyor abi. Aha. Attı lan. İnanılmaz. Bak bu çok az olan bir şey he. Gerçekten çok az olan bir şey. Dulettam'da ve bunda. Ulan bir tane de şuraya bağlasaydın ya ekstra. Bu da benden deseydin ya. Şuradan full wild'ımız vardı. Güzel güzel. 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 Daha da 3 spinimiz var. At bakayım 4 tane. En iyi ödeyen oyun oldu. En iyi ödeyen oyun pozisyonuna geldi abi. 2926 dolar 80 sent. Nasıl? İyi değil mi? Bilmeyeyim şimdi 70 dolarını ya. Haydi. Anlaşmayı bozdun. Yanlış yaptın. 20 20 20 20. Ya ananın 20'si ya. Zorla parayı aldık. Ya abicim niye böyle yapıyorsunuz ya? Aç lan bir tanesini, 100 aç bari. 20'yi ver. Bu sefer ver. Ananın... Lan versene şu 20'yi piç. Yalnız şuraya şunlar gelseydi, şu 3 tane gelseydi koymuştuk parayı ya. Üf, ne ekranlar kaçtı arkadaş ya. Üf. Yine geldik aynı paraya. Senin ağzına sıçayım ben ya. Yanacağız şimdi değil mi? Ama geçti. Süleyman hoş geldin. Ne haber? Ananın.
Volkan tebrikler. Görmedim, kusura bakma. Tebrikler. <sighs> Oğlum çalıştır lan şunu. Piç. Anasını avradını. 2750'de böyle geldi. At oğlum King'i. At oğlum King'i başa koyduk. At oğlum King'i başa koyduk. At King'i koyduk. At King'i koyduk. At King'i koyduk. <gasps> Yes! Amına koyayım. 12.500 dolar geliyor. At oğlum King'i. At oğlum King'i. At oğlum King'i. Yes! Amına koyayım. Bir spinimiz daha var. <laughs> Yes. GG. Değişecek kardeşim, değişmeli.
Heh. E. Hiç lazım değildi kardeşim Megavali. Gerçekten. Bari şunu sola doğru açsa. Heh. Güzel. Ulan bir çarpan daha olaymış şurada. Bir 10x falan olsa var ya, içinden geçerdik ya. İçinden geçerdik ya. İçinden geçerdik abi ya. Ya ne yapıyorsun be amına kodum. Harbi içinden geçerdik. Yanlışlıkla bir 10x falan yakalasak orayı 40x'te alacağız abi, düşünsenize. 4x'te 3000 dolar aldık diyelim. Hadi 450 diğerlerinden geldi. 30.000 dolar alacaktık ya.